Şu an bireysel oynayan adamlar.
Hop. Arka sıkıyor, arka sık.
Oha bak bak.
Sağdan çıktı. Elimden geleni yap.
Atak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg Mobile turnuva videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün arkadaşlar Fransızlarla yapmış olduğumuz turnuvanın sizlere bir kısa derlemesini göstermek istedim. Daha fazla böyle turnuva olunca video olarak da istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Üçümüz de çok bireysel oynayan adamlarız. Bir tane böyle bizi çekip toparlayan adam olursa çato biz bu işi bitiririz.
Bir an çekip çıkartan sandım.
Ben loot'um bayağı zırh kask buldum iki. A K de buldum, sıkıntı yok.
Aa.
Ben şu soldakine geçtim abi, bilginiz olsun.
Scope. dört x yeter mi?
Burada iki tane üç seviye zırh var arkadaşlar.
Yetmez ya, Muhsin var.
Lazımsa iki tane üç seviye zırh var.
İşaretler misin, gelip alacağım. Kardeşim bak sana yemin ediyorum.
Helikopter.
Arkadaşlar size bir haberim var.
Efendim.
Söyle canım.
İki tane işaret şeyi buldum.
Bir tane de bende var.
Harbi mi? Çok iyi kanka.
Gidelim atalım bence bir an önce alan
Çok çok iyi.
Gidelim atalım.
kapanmadan.
Yakın full kanka.
Güzel. M yirmi dört de bulduk.
Bana bir eklenti lazım.
Oh oh oh.
Alışlarda dört, bizde üç tane fişek, yedi tane fişeğimiz var şu an bildiğimiz sadece.
Oo süper. Bu arada alan kapanmadan gitmemiz lazım. Yeni alan kapanırsa atamayız.
Evet evet.
Bak şurada duruyorum. Şurada vuruyoruz çiçekleri.
Abi ben alandayım, alanda.
Şurada.
Beyler hemen atmanız lazım. Fişeği alan içinde hemen atmanız lazım.
Lan dur şurada atak dur.
on saniye falan.
İleride, ileride dur atak tepede. Bunu.
At gitsin abi, at. Şu an çok sıkıntıya gireceğiz yoksa.
Ee, hadi bakalım hayırlısı.
Güzel.
Ha, benzin buldum.
Eyvallah canım. Arkadaşlar altı x üç x'e çekiyorum.
Ben de ben de.
Ya ben çıkarım bu takımdan.
Abi yapacak bir şey yok. Böyle bundan sonra.
Ya oğlum eklenti yok, çıldıracağım. sekiz x aldım buraya, haberiniz olsun.
A V M'yi Erdem kaptı.
A V M bir iki yüz.
Arkadaşlar artık.
Bıraktım.
Bence burada oynamayalım kanka, buranın çıkışı yok bak.
Ya kanka maksat toplanalım diye geldik. Oynamak zorunda değiliz zaten. Airdrop'u görüyorsanız
Aa,
Barış,
airdrop'a bakıyoruz şu an.
benzinliğin, benzinliğin oradan makineyle geçen biziz.
Barış.
Evet.
Bozon orada evler
Abi.
Bizimkiler
Aa tep
var ya.
sıkıyor abi.
ilerideler ilerideler.
Evet.
Bir dakika kanka, fight'tayız.
Barış abi drop'un oradaki fight'teyiz şu an.
Şu siz misiniz? Ha sizsiniz. Geri. O zaman biz sol alayım.
Drop'un oradayız biz.
Bekle. Tamam tamam gördük sizi. Bak gidelim biz.
Bizim takım birlikte oynayalım bizim takım.
Solumuzdan dolaşan var, solumuzdan dolaşan var bir tane.
Hop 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 hop.
Bizden değil o, bizden değil o.
Abi aman aman aman.
B S bir body yedi, sol taraf bak.
Arabayı alayım mı?
Emin misin?
Al al al, kesinlikle.
Sağdan da sıkıyorlar bak.
Abi iki yüz altmışta ağaçların orada.
Çok yakınımız
Bizimkileri
Kaya
var ha.
bitirdiler.
deme abi, gözünü seveyim kaya deme.
Adamların bu arada arabalarında skin var ha.
Kıyafeti olan bizden mi?
Arabalarında skin var. Evlerdeler evet.
Evet bu arada.
üç yüz, üç yüz ona bak, evlerin orada skin var arabalarında.
Spreye hazır olun.
Çekler ha.
Ev var, ev var, ev var, ev var. Sağ ev.
Oo, bu ev kötü bize.
Oo.
Durman lazım aga, patlayacağız.
Durdum durdum. Durdum.
Boostlarınızı fırlayın, boostlarınızı fırlayın.
Boost basın, aynen boost basın.
Yavaş oynayalım.
Birlikte oynayalım. Solo bizimkiler aldı.
Evdekiler arabaya biniyor.
Bir baygın.
Şu üst bana vurursa ben çok kötü yerdeyim.
Evet, bir baygın. Biz, biz soldan alana oynamaya çalışalım bence. Ne diyorsun?
Birisi sıkıyor abi.
Barış abi aldım onun kafasını.
Tamam, soldan devam etmemiz lazım.
Helal adam, helal adam. Evet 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 soldan da. Buggy var, önümüzde buggy var.
Sislerle.
Benim de şuradaki kill gelmedi.
Kaldırdı.
Aldım şimdi o kill'i.
Kanka gelecekler onlar
Aldım
Yok,
ama.
o kill'i. Aldım o kill'i.
şu soldan, soldan alana oynayalım. Soldan tepede ne diyorsunuz?
Bence de bence de birlikte oynayalım.
Başarılı.
Gel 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 gel.
Ben,
Abi üstümde deli gibi fight oluyor. Gitmek istiyorum, sizi bekliyorum hadi.
ben çıkacağım da çıkamıyorum kanka.
Bana da deniyorlar.
Arkam beni darlıyor.
Oo, bana da denediler. Çok fena can basıyorum.
Abi bu kim?
Tek takım.
Sağ tarafımız da bizi çekiyor. Sağ tarafımız da bizi çekecek bak.
Abi alan.
Dalın alana, dalın alana.
Erdem yemedi.
Fatih. Sendeyiz.
Helal ego, helal ego, helal ego.
Tamam tamam tamam.
Abi yapabileceğim hiçbir şey yoktu orada.
Bence alanı öldü adamlarda.
Aa bitti.
Bitmiş.
Aa aldık mı?
Aynen.
O <laughs>
E güzel abi, güzel.
Ben tabii ki M on altı ile başladım.
Tam
Oğlum beni geri atıyor oyun.
Pompalım var. O ne lan bu loot, ne lan bu loot ne?
Burada bitiyor be ya.
A few moments later.
Barış abi nereye sürelim bro?
benim için no problem artık. Ben chatimle
Kafama göre sü sürüyorum o zaman ben Los Leones taraf.
aynı,
Kask iki var bırak gel.
yok canım, kask içinde kalkıp gitmem yani.
Ha, kafana vuracaklar bir tane göreceksin.
Ananını!
Çanta.
Hadi be.
Aa Emin öldü lan.
Fight oha.
Emdi patlayan düştü şey patladı patladı bir şey olmadı.
Bunlardan da öğreneyim hemen ona göre.
Bu çatışanlar o bizimkiler de düşüyor burada.
Oo savaş çıktı, savaş çıktı.
Bizimkiler abi.
Hayda. Hayda.
Düşüyorlar.
Allah!
Sizin oradan
Ben ben dahil
Go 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 go.
Geliyorum.
oluyorum.
Ben de arkandayım.
Gir abi gir gir gir.
Kanka o zaman burada
Yukarıda.
Dağda biri düştü ama kaldırırlar mı kaldırabilirler mi bilmiyorum.
buraya oyunu arabayla basalım mı kanka? Burayı böyle oynayamayız.
Kanka dağın tepesinde.
Bizimkilere yardım geldi mi?
Adamı bitirdim.
Çok iyisin.
Ama ne tarafında başka arkadaşları bilmiyorum yani, dağdalar.
Oo arka vuruyor, arka da vuruyor, arka da vuruyor. Uzak da vuruyor burayı.
Arabalar var bir sürü. Buggy falan var. Bizden mi onlardan mı?
Evet de.
Onlardan galiba.
Bak şurada bir Toros var.
Bilmiyorum kanka, renderlamıyor.
Şurada bir Toros var.
Çok kalabalıklar bunlar. Kaç araba geliyor lan bunlar?
Kanka bura çok sıkıntı. Burası berbat sıkıntı.
Abi bura çok sıkıntı.
Bak bizimkiler de şuradan gittiler demin.
Bak şuradalar ha adamlar.
Şuranın altında.
Bilginiz olsun, şu taraftalar. Burada aslında.
Kanka şu sol.
Evet evet önümüzde önümüzde.
Bak tam önümüz, tam önümüz.
Dur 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 dur.
Ego buraya gitti. Ego dur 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 dur.
Nereden?
Tam karşımız.
Yok.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Ben de çok vurdum.
Ben de çok vurdum oraya.
Ben de çok
Arabaları patlatamaz mıyız?
Oo.
İki headshot attım ama S K Z'nin gazabı abi.
Ben de çok vurdum hepsine de.
vurdum.
Burak abi burada. Yedi iki tane.
Amına koyayım.
iki tane yedi.
Kurmalıyla şov yapabilecekken.
Oo, tarıyorlar.
Üste çıkmışlar.
Sağ taraf da açıldı. Sağ üstte de açıldılar.
Bizim de pozisyon değiştirmemiz lazım.
Yok biz
Evet bura.
Atlarız.
Ama alandayız.
bu saatten sonra değiştiremeyiz.
Yo yo, başta pozisyon değiştirme şansımız yok.
Alandayız. Alandayız.
Hakikaten önüme.
Alanla oynayacağız.
Bomba bomba geldi, bomba geldi. Ne oluyor? Bomba yakın.
Tamam okey.
Bizim arka çatışıyor bak, bizim arka alan dışı adamlarımız var bizim, haberiniz olsun.
Önü bombalıyorum ben.
Şu tepeyi unutmayın ya.
Abi sağdan rotate de atabilirdik aslında ya.
Bak önümüze geldi. Direkt önümüze geldi ha.
Önü gördüm abi. Önümüz hemen şurada. Yakın, çok yakın.
Dibimiz var, dibimiz var aynen.
Evet evet çok yakın.
Efendim ben
Yedi bir tane.
Buradan çıkamaz mıyız?
çalışıyorum kanka buradan. A V M abi.
Yalıyı görüyor musun?
Bomba geldi, bomba geldi, bomba geldi. Bomba atıyorlar yine, geri oynadım bir tık, geri oynadım.
Bombalar
Ama Pati puşlatma Pati.
Bomba geldi.
Bize puşlatma. Adamlar sağdan geldi.
Solum da geldi, sağım da geldi.
Arka iptal ya, arka G G. Fatih yardım et abi onlara. Arkan var ama dikkat et.
Helal oğlum, helal oğlum.
Tepe bug'ına sokayım ya.
Sağına dikkat et sen.
Bunu arkalarsan bitiyor. Öldün de. Bravo.
Helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum. Kitini dön hemen.
Yat geri yat, can bas. Altında. Helal. Helal.
Hadi
Eh
Aga be çok
be!
be, helal oğlum be.
güzeldi güzeldi. Güzeldi.
Çok gazladınız. Vallahi odaklanamadım ya.
Bura Bey buyurun, yanımızda Motor Bey var. Bura Bey buyurun. Onda oynaşıyor.
Helal, burada altı x var. beş elli altı. Scar.
Ben de altı x bulamadım ya. Burası saçma sapan loot kanka.
Abi kask üç mask üç yok ya. Ya da ben bulamadım.
Nasıl yok ya?
Var burada gel. Yelek de var.
Geleceğim.
Rıza abi fazla sekiz var mı?
Baba bir tane var, altı var, isteyeyim mi?
Yok, altı fazlaysa alırım.
Bu fazla. Ya işte bunu kullan abi sen.
Arkadaşlar susturucu var mı Groza'ya?
Tabii teşekkür ederim abicim. Bir şey istiyor musun?
sekiz, bir, bir dakika, bir dakika abi, sekiz var mı? Emre sende sekiz var mı?
Hakkınızı helal edin. Bir A V M'nizi çaldık.
La A V M mermisi, A V M mermisi.
<laughs>
Ne olur kusura bakmayın.
Lan bir sekiz x lan, bir sekiz x lan.
Erdem farma doğru giden yolda yolun orada adamlar var.
Nerede?
Ne?
Nerede nerede?
Farma giden yolda sağımızdalar.
Ne abi, söyleyin abi.
Benzini bitecek bu arabanın.
A- alana dönelim, alana dönelim, oturalım bir ev. Ev bulalım kendimize.
Tepede herhalde adamlar.
Şu alttaki ev bizden mi?
Dursana burada, evdeler abi bence ya.
Bizimkiler evde, tepe, tepe bizimki değil.
Bizden, bizden, ev bizden, ev bizden, ev bizden. Ya çıkıyor bunlar buradan.
İşte adam, adamlar, adamlar şu eve geçti adamlar.
Arabaya, arabayla gidiyorlar bak. Arabalarla gidiyorlar.
A V M'yi harcama buraya, buraya.
Şuradan şuraya doğru rotasyon yapıyorlar abi, bilginiz olsun.
Enemies ahead.
Evet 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 gidiyor bizi.
Gördüm, gördüm.
Soldan o bizimkiler.
Abi yine düşürüyorlar.
O arka bizimkileri vurdu. Arka bizimkileri vurdu.
Buggy gitti bir tane de oraya.
Enemies ahead.
Aa beleş araba gel.
Şu arabayı al, Erdem çek onu.
Gel gel full benzinli, gel full benzinli.
Abi basmak saçma değil mi oraya ya?
Niye kanka?
Abi adamların hepsi sağa doğru gitti.
Çok saçma abi.
Orada yalnızlar bence.
Onlar yalnız bu arada.
Abi hep beraber oraya basıyoruz.
Onlar yalnız bu arada.
Biz de geliyoruz. Bekleyin de.
Bas bas bas
Beraber
Tamam gelin
bas
Bas bas bas.
gelin
gidiyoruz
bas bas.
abi.
abi.
Bas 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 bas.
Bassana kanka bas.
Basıyorum. Alttan direkt çıkacağım direkt.
Abi çok da eğimin bir tık altında dur Erdem.
Baba gidiyorlar, sık sık sık.
Bas bas.
Gerçekten şaka gibi ya.
Bitti bu, bitti bu, bitti bu, bitti bu. Uzak çıktı, bir yere çıktı.
Bize sıkıyor. Bizim, bizimkiler bize sıkıyor.
Küfür yok, küfür yok.
Bizimkiler bizim. Aa ileride durdular, bak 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 burada bak.
Ne diyor lan?
Dikkat edin bak, ağacın oradan bakıyor, arabaya bindi.
Bütün önümüz kapandı ya araçta.
Bura.
Bizim arabayı al, bizim arabayı al, gel bizim arabaya.
Tamam, free bedavadan bir tane çektik orada.
Evet abi çok basitti yani.
Gel, güzel, gel. Barış abiler bir yerde fight'ta bak. Barış abiler bir yerde
Mavi evlere girelim, mavi evlere. Sizin arkanızdayız.
Ne yapıyoruz abi? Devam mı?
Mavi adamlar ilerideydi.
Devam devam.
Mavi evlere kafa atın abi isterseniz, sizdeyiz.
Bakıyorum yine geliyor ya.
Paşa buradalar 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 adamlar buradalar buradalar.
Önümüzde dur abi, sağda cover'da dur.
Nerede?
Evde galiba.
Evdeler evde.
Abi evdeler.
Oo sağdan da sıkıyor.
Sağımız da var, sağımız var.
Safe'im şu an.
Aldım, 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 sakin.
Soldan sola evlere doğru gittiler Barış abi. O üç yüz on. üç yüz on.
Kanka herkese sıkıyorum da çok kötü pozisyon bu ya.
Burayı bir smoke'layın, burayı bir smoke'layın, çıkmamız lazım buradan. Araba geliyor bize ekstra. İki arabayla daha geliyorlar buraya kanka.
Abi bizim çocuklar ne tarafa geçti?
Sol tepeye çıktı onlar.
Solumuz çok dolu.
Üste mi geçtiler? Tamam, güzel pozisyon. Onların pozisyonu güzel.
Araba sağdan sıkıyorlar.
Sağ, sağı alırsak sıkıntı yok.
Kanka arabaya atlayıp çıkmamız lazım bu arada.
Hayır hayır hayır. Şu an oynayacağız. Şu an oynayacağız. yedi body bir tane.
Oy. O ne lan?
Aldım onu, aldım. Evi aldım. Ev rahat. Sağa dikkat et.
Smoke var, smoke smoke.
Altta var.
Düştü bir.
Neresi düştü abi, info var mı?
Aldım bir. üç yüz üç yüz üç yüz.
Ev, ev düştü. Eve bir abi sağ, soldan çıkıyor bana bir tanesi.
Bir tane daha headshot yedi.
Sisi orada soldan darlayın. Darlayın sisi.
üç yüz tarafında da adamlar var.
Bekliyor mu bizi acaba ya?
Şimdi al. Abi sağ, Fatih sağ sende.
Arka sıkıyor, arka sıktı. Arka geldi, arka geldi. yüz elli, yüz elli, yüz elli. Tamam bizimkiler aldı, bizimkiler aldı, bizimkiler aldı.
Buraya alacağım, buraya alacağım. Alamadım, alamadım.
Safe'im ben.
Oy oy oy. Ne oluyor oğlum size? Ben unutturayım mı kendimi?
Burak abi ben safe'teyim. Gelebiliyorsan gel.
Gelir miyim?
Ama arkaya dikkat.
Sağ evim var, sol arkam var. Sağ evim var, sol arkam var.
Evde de iki kişi var evde.
Tüyecektik kanka ya. Erdem imkansız kanka, smoke yok.
Okey.
Benim birilerine dahil olmam lazım. Beyler neredesiniz? Bak bir tek ben kaldım ha.
Şeyde kardeş, kaya var ya, e, on iki evlerin sağında kıyının oradaki o iki tane hangar gibi bir ev var.
Aha.
Oradayız şu an.
Evler var ya yolun karşısında alan dışı.
Evet.
Oradalar şu anda. Herkes orada. Biri yukarı arabayla rotate atıyor. Önümdeler şu anda gerisi de.
Bak silahını görüyorum ama vuramıyorum.
Fatih sağına dikkat.
Burak abi alanda mısın orada?
Info sana, info bana, info bana.
Şurada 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 şurada.
Bir araba durdu solda. Sizin solunuzda.
Aha!
Abi şey me- şeyin arkasında.
Arabaya al, arabaya sık, arabaya sık. Arabayı patlat turuncu. Yes Adem.
Adam bayıldı.
Süper.
Yes Adem.
Kanka sol.
Bir bizim bizim
Abi kulübeden çıktı.
Yes.
Kulübeden çıktı. Yes in, yes in.
Kulübe indi. Kulübe indi.
Fatih alırsın.
Aa mermim bitti.
Kulübe de bayıldı, kulübe de bayıldı, kulübe de
Aa!
İnanılmaz.
bayıldı. Barış abi gel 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 gel.
Mermim bitti. Burayı baydım bir.
Bravo, bravo.
Bravo bravo.
Ya kulübe arkasını baydın mı Burak abi? Çok iyisin. Abi kulübeye atabilirsin son son.
Abi canı
Bay, aldım
Nice.
Çok güzel.
oradan bir. Oradan bir aldım.
Kulübeye gidiyorum, kulübeye
Yakın vardı sanki
Canı var.
gidiyorum, kulübeye gidiyorum.
ama.
Basmanız lazım abi.
Biri baygın bunların.
Ay şöyle bir H S H S var. Tamam çok iyi çok iyi.
Easy my
Geldi bana. Helal.
Helal.
Süper.
Helal.
Oy helal be.
Nice be.
Kanka burada araba var. Buradan çıkalım bence.
Bence de bence de direkt geçelim.
Nereye geçeceğiz ki? Leones'ten başka yer de yok.
Ben gidiyorum. Gelen var mı Leonis'e?
Geliyoruz lan, dur lan.
Let's go.
Erdem Bey buyurun.
Tükürsene buradan.
Teşekkürler. Barış abi A K M var istersen. Kompansatör isteyen var mı?
Ben alırım onu kanka.
O zaman bir de şöyle size bir A V M vereyim.
Aa, ama patık demedim ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Geleceğim, geleceğim.
Ya A V M'de ben vereyim.
Ama patık demiyorsunuz, sokacağım A V M'ye ya. Hayret, erken kimse ölmedi bu sefer bizde. Abi bence ama
Alanı versin var ya.
Önümüzde oynuyorlar, önümüzde oynuyorlar, önümüzde oynuyorlar. Ego'nun dediği yere oynuyorlar.
Nasıl ya?
Eminim bak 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 şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak, arabalar orada.
Dur,
Bak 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 çıkıyor, bak bak çıkıyor, bak çıkıyor, bak çıkıyor.
Aracı alabilir misin Erdo? Şu aşağıdaki araç var.
Hemen hemen
Bir dakika bir dakika durun bir. Altımız çatı.
Barış abi airdrop düştü yanımıza.
Aa yukarısı vurdu beni, yukarısı vurdu beni. Çatı aşağı atladım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Ay! Barış abi kalabalık bunlar.
Tamam, sağlı bakıyorum.
Bitiremedim. Ee, canı az ama. Can basıyorum. Smoke attı önümüze. Sağdan çıktı.
Çok az canı var Erdem.
Geliyorum, geliyorum.
Çok az canı var. Çok vurdum. Can basacak. Hemen önünde, solda. Kayanın solunda. Gelsin, Gelsin beni tutarsın.
Düştü bu da.
Uzakta, diğerleri uzakta.
Okey.
Relax ol.
Canı bir alan geldi Barış abi.
Adam beni bitirmedi. Artık koşacağız abi.
E, e, elimden geleni yaptım ya.
Ruski bitiriyor seni sana.
Helal.
G G abi, elinize sağlık.
Helal abi.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar umarım hoşunuza giden video olmuştur. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.